Salgın nedeniyle kontrollü normalleşme dönemindeyiz.
Arkadaşlar hepsi maskelerini takıyorlar. Yani sosyal mesafeye dikkat edelim. %50 kapasiteyle çalışıyoruz. Şu masada 3 tane fazla. Bir tane koltuğu alırsınız. 2 kişi. 2 kişi.
Bunu çantamın üzerine koyuyorum.
Tamam, yani iki kişi masada 2 kişi olur. Doğru. Maskesiz kimse içeri almıyoruz. 300. Sosyal mesafeye dikkat ediyoruz. Almayın. Sosyal mesafeye dikkat edelim. Yani müşteri arası mesafe olsun, mesafe kuralım. Yani bu süreçte birlikte el birliğiyle atlatmamız lazım. Birbirimize yardımcı olacağız. Birbirimize destek çıkacağız. Arkadaşlar maskeniz takılı, maskeniz takılı. Teşekkür ederim.
Ne demek abi?
Hep böyle. Yani bu süreci birlikte atlatalım.
İnşallah abi, inşallah.
Bu maske, sosyal mesafe, dezenfektan.
Tabii ya.
Tabii. Zaten insan kendi kendine koruması lazım ki
Hepimizin görevi. Hepimizin asıl görevi.
Arkadaşlar aşırı aşırı yığılmaya çok dikkat edin. Maskeye dikkat edin. Mesafeye.
Zaten burada biz maskeleri veriyoruz.
Evet. Sosyal mesafeye dikkat edelim.
Karşı sorumluyuz. İnşallah birlikte başaracağız. Karaköprü Belediyesi Zabıta Birimi. İnşallah birlikte başaracağız. Karaköprü Belediyesi Zabıta Birimi.